Hazreti Musa aleyhisselamın, antiparantez söylüyorum, bu başlangıçtan gelen, yani bu şu anda ilk aşamalarındayız. Cinayet işleyip ayrıldığı şehre dönüyor, oradan İsrailoğullarını alıp çıkmak istiyor. Bu yeryüzünde kurulmuş en köklü medeniyetlerden birini dağıtmak demek ve bu İsrailoğullarını yeryüzünde kurulmuş bulunan bu en acımasız medeniyetlerin başındaki Firavun gibi zalim bir adama karşı bu mücadeleyi vermek üzere göreve çıkıyor. Dolayısıyla kolay, basit bir şey ile görevlendirilmiş değil ve içinde bulunduğu, yani vahiy ile teması kesildikten sonra Hazreti Musa aleyhisselam normal bir insan olarak ayaklarını yere basıyor, yürüyor, ilerliyor. Ve bu bütün peygamberlerde böyle. Yani vahiy ile temas ettikleri süreç kesildiği andan itibaren ellerinde bir tek vahiy kalıyor. Onlar böyle havada uçarak giden, onlar böyle sürekli <clears throat> olağanüstülükler ile etrafta hiçbir korkuya, hiçbir üzüntüye, hiçbir sıkıntıya maruz kalmayan, böyle olsa sınavın da zaten dışında kalırlar. Halbuki Resulullah bile Mekke'de çektiklerini biliyorsunuz. Söylenen sözlerden etkileniyor, üzerine gelen tazikten rahatsız oluyor. Kendisi, çevresi, iman edenler bundan büyük bir biçimde eziyet çekiyorlar. Cenab-ı Hak siz de çekeceksiniz dedi. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ أَذًا كَثِيرًا. Bu süreçte Allah Azze ve Celle'nin peygamberlerini doğru konumlandırmak lazım. Burada vahiy bitecek, birazdan biz duyduğumuz bu sesle ilişkimiz kesildiğinde Firavun'un sarayında olacağız. O bizi katlederse, öldürürse diye Cenab-ı Hakk'a açıkça söylediler. İnnena nekhafu en yefruta aleyna ev en yatğa. Kâle dedi ki la tehâfa, korkmayın. Bu cevabi ifadesi Cenab-ı Hakk'ın inneni ma'akuma, ben sizinle beraberim. Bütün ömrümüz boyunca öğrenmemiz gereken şeyin esası bu. Başta ferdi özgürlüğümüzü sağlayabilmek, sonra toplumsal özgürlüğümüze kavuşabilmek adına yegane güvence Allah Azze ve Celle'dir. O her zaman bizimledir ama burada yol alması gereken bizlerin bunu fark etmesi, onun bizimle olduğunu biz fark ettiğimizde anlamlı. Yoksa Allah Azze ve Celle وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ.
Biz ona şah damarından daha yakınız diye Cenab-ı Hak biz kullarını kastedip zatıyla aramızdaki yakınlığı bize bizden daha yakın tarif etti. Sorarlarsa وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Kullarım benden sorarlarsa diyen Cenab-ı Hak ben yakınım diye haber verdi. Hz. Musa aleyhisselamı bu olayın daha başladığı kıssanın başlangıç evresinde böyle gördük ama buradan sıçrayalım. Mısır'dan çıkmışlar İsrailoğulları ile beraber. İlerlemişler, ilerlemişler. وَمْضُوا حَيْثُ تُؤْمَرُونَ emredildikleri istikamette gelmişler denizin dibine ve arkasından Firavun ordusuyla yetişmiş. فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ İki grup birbirini görünce, İsrailoğulları Firavun'u ve ordusunu görünce dediler ki inna lemudrakun. Bizim işimiz bitti. Bize yetiştiler, bizi yakaladılar. İnna lemudrakun. Ön tarafı deniz, arka tarafı Firavun ve orduları. Tamamen kuşatılmış, tamamen kapatılmış, tam bir çaresizlik. Hz. Musa aleyhisselam ne dedi? O eski korkusundan Firavun'a karşı, ordularına karşı, ortamın tam bu çıkmazına karşı en küçük bir şey oldu mu dedi ki onlar işimiz bitti gari inna lemudrakun dediklerinde Cenab-ı Hak Hazreti Musa'nın ne dediğini bize aktardı. Kâle kellâ, dedi ki hayır asla. Kâle kellâ, dedi ki hayır asla. İnne ma'iye rabbi seyehdin. Rabbim benimle birlikte bana hidayet edecek. Hz. Musa aleyhisselam artık iyice biliyor ki Allah azze ve celle onunladır. Kul buradan buraya geldiği zaman Allah azze ve celle ile birlikteliğinin kendisi farkına vardığı zaman güvenceyi, öz huzuru, kuvveti, imanın kişiye sağladığı o desteği, yıkılmaz düşünceyi <clears throat> ve imanı elde eder. O kadar uzun zaman Mısır'dan çıkabilmek için yaşadıkları bunca sıkıntının sonrasında denizin dibinde böyle kıskıvrak yakalanmış olmaktan ötürü büyük ıstırap içerisinde kaldılar ve ansızın bittiler. Yani tek seferde her şeyi sildiler, hiç içlerinde Cenab-ı Hakk'a dair bir güvence kalmamıştı. Hz. Musa aleyhisselam orada asla dedi. Kâle kellâ, hayır asla.
İnne ma'ye Rabbi, Rabbim benimle birlikte. İnne ma'ye Rabbi, Rabbim benimle birlikte. Cenab-ı Hakk'a duyduğumuz güven ile başladığımız yolda, iman ile atıldığımız hayatta Cenab-ı Hakk'ın bizi uğrattığı her fitnede yandık, bittik, tükendik dedikçe İsrailoğullarına benziyoruz. Asla, hayır, hiçbir zaman bitmedik, yıkılmadık, ayaktayız, dimdik. Cenab-ı Hak bizim destekçimiz, O bizimle beraber dedikçe de Hazreti Musa'ya benziyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den hicretinde sığındığı mağarada kafirlerin izci eşliğinde izini sürüp oraya kadar geldikleri ve artık neredeyse mağarayla kendileri arasında hiçbir engelin kalmadığı, dip dibe oldukları anda Hazreti Ebubekir'i saran hüzne karşılık Resulullah'ın söylediği söz: La tahzen, üzülme, İnna Allaha ma'ana, Allah bizimle. İşte bu imanı Cenab-ı Hak bizde gördükçe biz hayattan beklenen sonucu yaşıyoruz. Hatta اِذَا اسْتَيْأَسَ الرُّسُلُ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا. Cenab-ı Hak biz öyle sarsıntılara uğrattık ki peygamberler, peygamberlerle beraber olanlar bir an geldi dediler ki meta nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman? Ela inne nasrallahi karib. Allah'ın yardımı elbette ki yakın. Dolayısıyla sürecin başından sonuna bir e, geçiş yapıp Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Musa aleyhisselama talim ve terbiye ettiği bu süreçte nasıl bir özgüvene, imanın kendisine sağladığı bir özgüven bu. Kişinin Rabbine duyduğu güvenin artık hayatta koşullar ne kadar kırılgan olursa olsun onu yıkmadığı, onda bir korkuya, onda bir sarsılmaya yol açmadığı. İşte وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ dediği Cenab-ı Hakk'ın kalplerimizi temizlemesi, oradaki kiri pası varsa ufak tefek kırıntıları Bedir'den Uhud'a gelinen süreçte Uhud'a yaş Uhud'da yaşananları Cenab-ı Hak aynı ifadeyle anlattı. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a iman edip sonra hem ferdi özgürlüğünü hem toplumsal özgürlüğünü bir ümmet olarak sağlamanın yolculuğu Allah Azze ve Celle'ye güveni şartlar değiştikçe koruyabilmekten geçiyor. Şu son ifade ettiğimiz olay Hazreti Musa aleyhisselam ve kavminin yaşadıklarının tamamının özeti gibidir. Her söz verdiğimizde Ya Rabbi sana yine güveneceğiz, şartlar değişince Ortamın bizi korkutmasına, ortamın bize verdiği korkuya değil, sana duyduğumuz güvene yaslanacağız. Koşulları senin değiştirdiğin bilinciyle tedirgin olmayacağız.